Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın şöyle bir kutu açılışı yapıyoruz. Hangi bebek çıkacak bakalım. Çok tatlı. Şimdi minik eşyalarını inceliyoruz. Bu kızın videosunu çekmiştim daha önce. Ama diğer telefonumdaydı o. Bakın. Küçük şeyleri ama bu eş, eşyalarını incelemek için bir video oldu. Bakın arkadaşlar. Ay, elimde tutayım. Şuna bakın. Eşya turu çok güzel geçecek. Bence. Ay. Eşya turu. Bakın bir önce açtığımızda kıyafetiyle gelmişti. Bir de maymun kostümünün kafası arkadaşlar. Hmm, bakın. Böyle şeyleri. Pandufleri. Bir de maymunu çok tatlı. Şimdi tek tek bunları giydireceğiz. Ama diğerinin videosunu ben çekmiştim. İzlemeyenler varsa izlesin bence. Çok güzel bir videoydu. Ya arkadaşlar. Eldivenini de taktık mı? Çok güzel oluyor. Aa, aa, çok güzel oluyor da oluyor. Arkadaşlar bu videodan sonra mesela sonra arkadaşlar şey klibimiz olabilir arkadaşlar. Böyle pandukları var, göstermiştim. Yani olabilir çünkü biz klipimiz sağ şu beğen butonundan beni takip ederseniz olur istediğiniz. Yani ben dışarıda bir video çekeceğim. Sizi sizli olup çekemeyim çünkü.
Yani bazılarınız uzaklarda, Kartepe'de olabilir. Aslında Kartepe'de olanlar benim yanımda olmuş demektir <laughs> çocuklar. Ama diğer yerlerdeki olanlar hiç olamaz. Bu oyuncak videomuz da sonuna geldi. Başka bir videomuzu izlemek istiyorsanız şu beğeni şu beğeni tuşundan beni takip edebilirsiniz. Bay bay.